Seni kaçıracağım ben şimdi. Seni kaçıracağım. Onu kaçırayım. Şuraya kaçırıp bağlayayım hemen. Dur dur. Onun ellerini bağlayayım. Hemen annesi babasından para isteyeceğim. Görünmesin bu. Burada saklayayım hemen bunu ben böyle alayım. Şöyle hemen hemen hoppa saklayayım. Şimdi sıra telefonu arayayım. Annesi babasından para isteyeyim. Nerede telefonum? Nerede? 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 Ha? Şuradan mesaj atayım.
Anne, anne kardeşim nerede? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Nasıl bulamıyorsun? Az önce burada Kuromi'siyle oynuyorduk. Aa, Kuromi burada. Kendisi yok. Nerede bu?
Bilmiyorum. Anne, anne.
Evet bu.
Telefondan bir tane mesaj göndermişler. Bizden fidye izliyor, istiyorlarmış. O zaman verirsek kardeşimi geri verirlermiş.
Nasıl yani? Fidye mi kaçırmışlar mı? Olamaz. Aman Allah'ım. Hemen bulmamız gerekiyor. Ne kadar istemişler?
Nerede bu ya?
Oku bakayım mesajı.
Bilmiyorum bak.
Ver bakayım.
iki yüz bin.
iki yüz bin mi? Eyvah eyvah. Ne edeceğiz şimdi biz? Polisi de aramayı demişler. Nasıl kurtaracağız? Bir plan yapmamız gerekiyor.
Anne arayalım işte. Ama dur, şarjım iki ve kapandı telefon.
Olamaz. Polisi de arayamayacağız. Allah'ım ne yapacağız? Bir şeyler düşünelim.
Şimdi hmm. Anne sen o tarafa, ben bu tarafa.
Bir şeyler düşünmemiz lazım. Allah Allah.
Ee, ne oldu?
Buldum. Şimdi ben parayı ayarlayacağım. Tam o adam verirken onu bağıtıp vurup yere bağıtıp kaçacağız. Hem parayı alacağız hem kardeşini alacağız, kurtaracağız. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Çak.
Anlaştık.
Tamam. Fotoğrafını çekmiş ve bize göndermiş. Bakar mısın Defne? İşte paraları buldum Defne. Bunları vereceğiz. Adamı bağıtacağız ve kardeşini kurtaracağız. Al bakalım sen bunu ver.
Evet. Ka- kafasına top atacağım.
Tamam, kafasını top at, onu bağıt.
Getirdin mi paralarımı?
Getirdim. Koltuğun üstünde.
Tamam. Sen çekil oradan, ben alıp kaçacağım. Çekil oradan. Çekil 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 çekil. Nerede buradaymış bak.
Bari ve kardeşimi kurtarayım. Nerede bu, nerede nerede? Battaniyenin içinde mi? Hayır. Aa kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Ben kötü adamı bayılttım. Hemen uyanmadan gitmemiz gerekiyor. Kalk kalk kalk. Ellerimi çözeyim dur. Heh. Ay bu da bağlamayı bilmiyormuş. Gel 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 koş. Bu paraları saklamamız lazım. Kötü adam alabilir. Şimdi bunun altına saklayalım. Şimdi nereye saklanalım? Cemsu kötü adamdan saklamamız lazım.
Defne, Defne, kardeşini bulmuşsun.
Evet.
Aferin sana. Çak, çakın bakayım, çakın, çakın, çakın. Aferin. Kötü adamı da bağıttın mı?
Evet. Bayıldım. Sen neredeydin o zaman?
Hani nerede kötü adam? Göster bana.
Orada. Bak anne. Burada işte. Baygınken e, polisi arıyorum. Adam adamı götürsün polis.
E, evet, aynen doğru söylüyorsun. Bence hemen arayalım, götürsünler polisler.
Ben abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.